Babacım kedi maması mı?
Hadi aç. Yeşil. Aç. Aç. Çok tane acıkmış ya. Aç.
Karnı acıkmışlar.
Hadi açsana ya.
Dur açalım babacım.
Aç.
Evet.
Aç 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 aç.
Açıyorum.
Hadi bana var.
Dur dur dur, dökme üstüne, tamam mı?
Tamam, dökmeyeceğim.
Dur ben açayım komple.
Aç mı?
Evet.
Aç mı?
Hı.
Açacağım.
Neymiş bunun markası? Whiskas.
Aç.
Az ver, tamam mı? Hepsine vermemiz lazım.
Tamam.
Az bir şey buna verelim. Hadi. Ben dökeyim mi?
Sen de.
Ver.
Sen.
Ver biraz buna verelim mama. Hı. Al gidelim, arka tarafta da varlar galiba, onlara da verelim.
Yok.
Yoklar mı? Nereye gitmişler?
İçeriye.
İçeri nereye?
İçeriye.
İçeridelermiş kediler baba. Pis, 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 pis.
Çağıracağım.
Yoklar mı?
Bu içinde ya bak.
Aa, bak bakayım.
Yatsana. Aç aç.
Kediler var mı? Kediler burada mı? Kediler burada yokmuş.
İçeride içeride dükkanın içinde.
Gel. Gel. Gel çağıralım. Babacığım gel.
Ben çağıracağım.
Gel. Hava çok sıcak ya, içeri gitmişler.
Neden? Anam sen çok mu acıktın?
Evet bak.
Bir daha yesin mi?
Gel çağıralım.
Evet.
Gel. Gel. Dur ben çağırayım, gelsinler, olur mu?
Yam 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 yam.
Evet.
Yam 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 yam.
Soğuktan içeri girmişler, sıcaktan.
Yam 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 yam.
Dur çağıralım.
Yam yam yam.
Gel. Gelin bakayım hadi gel.
Değil değil.
Gelin gelin, mama vereceğiz size, gel.
Mama mama bak. Mama değil misiniz?
Gel. Gelin gelin gelin, gelecekler dışarı babacığım, gel. Gel pis pis pis. Hadi gel.
Değil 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 değil.
Gel pis pis pis. Pis. Hadi gelin, mama vereceğiz size, gelin.
Mama mama mama.
Pis, pis, pis. Gelmiyorlar sıcak diye babacığım. <laughs> Evet gel.
Ne sıcak?
Pis, pis, pis. Gel. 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 Pis, pis, pis.
Yedi öyle mi?
Gel. Ya buraya dökmeyelim. Gel. Pis, pis, pis. Ver ben koklatayım, gelirler. Ver babacığım. Gel. Gelin bak. Gel.
Ana.
Gel. Takılıyor değil mi? Gel. Gel. Gel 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 gel. Ha, gel babacığım gel. Al.
Bana bak.
Heh.
Bana. Bana oynayabilirim.
Gel. Gel bak buraya dökelim. Kölgeye dökelim. Ha, kölgede olsunlar.
Bak buraya gel gel.
Gel.
Bak. Gel bak.
Bak ver abiye döksün.
Gel bak. Şurası bak.
Ha, dök oraya babacığım.
Gel. Bak mamanın yanı.
Heh.
Hayır hayır. Oranın biraz daha ilerisi bak.
Heh. Heh. Tamam bak yiyorlar. Bak yiyecekler.
Şuradaki.
Ona da az bir şey daha verelim.
Hı.
Ben şu kediyi çok
Bak bitti.
Bak.
seviyorum.
Gördün mü?
Aşkım gel gel.
Sen de mi utandın?
Utandı bütün kedilerden.
<laughs> Bitti.
Hadi ye ye.
Tamam. Bak yiyorlar, gördün mü babacığım?
Yani evet bu boş. Hadi tabak.
Boş. Evet. Acıkmışlar değil mi?
Ben burada bekleyeyim mi?
Evet.
Batırmışsın.
Üstünü batırmışsın aşkım.
Evet.
Yumak.
Yumak üstünü niye batırdın?
Hadi gel. Gel bunu çöpe atalım mı babacığım?
Çöpe.
Al. Al çöpe atalım. Hadi gel. Gel gidelim çöpe atalım bunu.
Bak.
Evet.
Çok bir sürü
Kedilere bak lan.
Evet. Bir sürü mü döktün?
Bir sürü
Hepsini yediler değil mi? Çöp dışarıda ama. Gidelim mi? Çok sıcak ama.
Canım çok.
Hı hı.
Tamam.
Evet. Hadi ver, ben atarım istiyorsan. Ver babaya.
Tamam.
Hı, sen oynayabilirsin kendin.
Gel senin patenini atalım oraya madem.
Hı.
Nereye? O depoya. Yapalım.
Kediye aferin diyelim mi?
Hı, bak. Evet bakalım. Bak bak. Mama yiyorlar.
Bunlar yemiyor. Galiba yemiyor.
Hı.
Yiyor yiyor bırak lan.